Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bilgi Kurdu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu kaldığımız Scary Robber'a devam ediyoruz. Şu bölümde kalmıştık. Şunları uzaya uçuracağız. Bir şey yapmıştık. En son Muhammed'le oynamıştık farkındaysanız. Tabi yanında yok yani bilmiyorum. Birazdan gelir o da. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. O belki o da birazdan gelir. Şimdi biz oyuna geçelim. Şu kibrit dediğimiz şeyin aslında bir yemek olduğunu anlayınca bayağı bir şaşırdım ha. Vallahi Muhammed olmasaydı var ya şu kibrit olduğunu, kibrit şeyin yemek olduğunu asla anlayamazdık ha. Muhammed'e Allah teşekkür ediyorum.
Fortune in our
Teşekkürlerimi diliyorum Muhammed'e. Evet arkadaşlar, birlikte oynamak istediğiniz oyunlar varsa yorumları yazın. Bekliyorum. Şimdi aldık spreyi, tabağa sürecektik. Cüce orada. Dur beni görecek kesin. Hah, göreceğini biliyordum.
Where the
Oo, bu yukarı gidiyor. Tamam bu gitsin. Sen git yukarı, biz de hemen şuradan şeye gidelim. Oh vallahi şaşırdı. Bıyıklı şaşırdı, yukarı gitti.
Think I saw a boy running over there.
Alalım bunu. Aldık, bu aslında bir yemek, bunu öğrendik. Şimdi spreyi sıkacağız buraya. Tamam aldık. Şimdi bu yemeği ne yapacağız?
What tickles me?
Abi, bıyıklı bir dakika bir dakika, bıyıklı nereden gördün?
I think there might be someone in this house.
Yemeği buraya koydum. Lan hayır hayır yakala. Hayır. Yemeği oraya koydum da madalyayı ne yapacağım? Tamam yemeği oraya koydum ben de madalyayı ne yapacağım? Onu anlamadım.
We've got you now, kid. Good luck escaping.
<laughs> Allah çok şaşırtıcı ha. Bizim evimde bizi kovuyorlar. Neyse reklam çıktı yine, şu interneti kapatalım. Heh, tamam kapattık. Şimdi bekliyoruz açılmasını. Yemeği oraya koyduk da ne alaka? Bence o yemek değil, ateş falan bir şeydir. Böyle uzaya uçuran bir ateştir falan bir şeydir. Bence o yemek falan değildir. Yemeği oraya koyduk, şimdi madalyayı ne yapacağız?
I see great fortune in our futures.
Yapamazsak araştırırım. Şurada kırmızı kilit var. Şuradan alalım, eğer kilit falan varsa şunu açarız maymuncukla. Maymuncuk. Alamıyorum zor. Ya almışken çıktı ya. Heh. Şimdi hemen kilidi açıp mutfağa gireceğim o yemekle.
Lester?
Lan nereden gördü?
Lester, get me a <laughs> Yes, be a good little fella and come on out now.
Nereden gördü bu? Oo, bu nereden gördü lan? Pencereden mi acaba?
Lester? Lester, get me a glass of hey, you.
Ah!
Stop right there.
Heh.
What do I do when I become a millionaire?
<laughs> Be a good little fella and come on out now.
<laughs>
Lester?
Ay, ya.
Hello, Humpty Humpty
Lester! Get me a glass of water, now!
Hump. <laughs>
Diyor ki Lester sen neredesin diyor, işte bunu diyor. Lester, Lester sen neredesin diyor. Şimdi ben şöyle yavaş yavaş gideceğim. Benim peşimden gelmeye başlar mı? Şöyle yavaş yavaş gideyim ben. Beni fark etmesin. Tamam cüce sen de gireceksen gir artık yani. 2 saattir seni bekliyorum. Heh, tamam girsen. Ne yapıyormuş bıyık cüce? Tamam gitsin oraya cüce. Dur nereye gidiyor bu? Ya nereye gidiyor bu ya? Bir yere gitse zaten güzel olur. Mutfak dışında bir yere diyeceğim. Nereye gidiyor? Bu şey cüce nereye gidiyor? Şimdi bekleyelim. İlk önce bir yere gitmesini bekleyeceğim. Sonra içeri gireceğim. Müzik odasına mı gidiyor acaba? Sanki oraya gidiyor gibi de. Sanki oraya gidiyor. Evet bu müzik odasına giriyor. Tahmin etmiştim. Aa, müzik odasına... Aa, bıyıklı orada. Ya biliyordum göreceğini.
I think there might be someone in this house.
Aa dur şurada bizi görmüş. Lan nerede?
Stop right there!
Yok artık.
Hey, I'm gonna get you.
<laughs> Hey, you!
Ya. <laughs> Ya vallahi.
Stop right there!
Ya vallahi bunu şaşırdım ya. Şunlar bir yukarı gitsen.
You can run, but you can't hide, twerp!
Şöyle yapayım beni görmesin. Cüce nerede? Cüce gidiyor. Şu kapıyı açsam bir şey olur mu diyeceğim. Kapıyı kapatayım da beni görmesin. Şimdi cüce nereye gidiyor? Yoksa bizim olduğumuz... Yok yok, bu başka bir odaya girdi. Bu mutfaktan çıktı, tamam. İyi, şimdi biz de şu yemeğe benzer şeyi alalım. Lan nerede?
Boss, I think there might be someone in this house.
Nerede gördü? Oo. Biz ya hayır yakalama.
Lester? You shouldn't have messed with us.
Aa, zor ama bunlar izin vermiyor ki.
Dangerous.
Keşke Muhammed gelseydi de Muhammed de deneseydi, oynasaydı bunu. Muhammed başardı ama ben Muhammed'e güveniyorum. Koyduk. Sanırım o ateş patlatıcı gibi bir şey. İyi de şimdi madalyayı ne yapacağız, ben onu anlamadım ya.
This.
Bekliyoruz.
I really want to find some treasure, boss. It's been an eternity.
The stars are aligning, kid.
Üf.
I see a great fortune in our futures.
Şu yemeği koysam ve madalyayla bir şey yapmaya çalışsam. Enerji de gitti. Enerji de bayağı gitti lan. Yok mu enerji şeyi, içeceği? Paramız ne kadar? Alır mıyız? Paramız ne kadar bir bakalım. 75 alamıyoruz. <laughs> Ne çıkalım. Tam bunlar nerede? Aa, bıyıklı ama şeyde ya. Mutfakta bıyıklı. Acaba bu anahtarı alayım mı? Lazım olur diye düşünüyorum. Alayım. Şu anahtarları alacağım, belki lazım olur. Bu bıyıklı nerede? Ha, bu bıyıklı dışarı çıkmış. Tamam, iyi o zaman. Çok iyi.
Gotta get <laughs> big for the ladies.
Çok iyi, çok iyi. Tamam, bu dışarı çıkmış.
<laughs> Phew.
Ya biz şey... Ana doğru ya, biz sprey almadık. Ha, nerede?
Boss, I think there might be someone in this house.
Bahçede gördü beni. Muhammed. Ha lan ne Muhammed'i, şaşırdım ben de Muhammed diye diye. Ya neresi burası? Orası neresi? Şurası neresi? Dur.
Hey, where'd he go?
Hah, sprey. Sprey neredeydi? Ha, sprey burada. Tamam, spreyle sıkalım şunu. Ha, yine mi?
Boss, I think there might be someone in this house.
Aa, şuraya gir. Görme görme. Ha, dur.
Hey, I'm gonna get you.
Görme, dur eğil. Lan zıplamaz. Ha! Yine gördüm.
Boss, I think there might be someone in this house.
I should just get Lester to make me.
Ay. Ya şu beni bıraksa şaşıracağım. Lan. Hayır, üstüne
Lester, you'd better not be sleeping, you lousy good-for-nothing tool.
ya. Lan bu da hiç peşimi bırakmıyor. Enerji de bitiyor. Hayır.
Hey, I'm gonna get you.
Hayır, hayır. Hayır. Şöyle gideyim, görmesin beni. Nerede bu? Tam bu geri gitti. Oh. Vallahi zaten ama enerjimiz bitiyor ya. Ben birazdan videonun sonuna geleceğim.
Huh. I wonder where the money's hidden. Lester!
Öf.
Lester! Where is that nitwit?
Öf. Para istiyor da. Para yok.
Ya. Çıkalım. Şey diyeceğim, videomuzun sonuna gelelim mi diyeceğim ama. Şöyle gitsem. Öf, yine başaramadık. Yine başaramadık. Şunları bir gününü gösterecektim ki. Ya neyse, ben şöyle bir devam etmeye çalışayım. Zaten beni birazdan yakalarlar, şey yaparlar. Zaten zamanda ben koşamıyoruz ki zaten.
Stop right there.
Allah! Üstüne üstüne gittiğimi hiç görmedim. Neyse, videomuzun sonuna geliyorum. Vallahi enerji de azaldı. Vallahi yapacak bir şey yok yani. Ben videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim ama sürekli başaramamaktan bıktım. Ya şu ikisi bırakmıyor ki. Şu ikisi bir bıraksa yapacağım bu görevi.
We've got you now, kid.
Tamam, ben bu görevi yapacağım da.
Good luck escaping this.
Neyse arkadaşlar, ben bir dahakinde geri geliyorum. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.